Dün Çepnidere köyümüzde olan olaylar biraz çarpıtılmış. Gözaltımız yok veya da tutuklanan kimsemiz yok. Karakola gidip ifade dahi veren olmadığı halde yani TRT böyle bir haber yapmış. Denildiği gibi de 20 ton değil, 10 ton, 10-11 ton arası bir. Zaten bu şarabın kişiye istihakı 360 litre. Bir hanede zaten 3 kişi bu şarabı içiyor olsa bir ton bir hanenin hakkı oluyor. 20 ton şarap 650 mahallelik, 600 hanelik bir mahallede yani çok büyütülecek veya abartılacak bir durum değil. Ya kanun zaten kanunen 360 kilo her vatandaşın bir hakkı var. Üretici kendi bağından şarap yapmasın mı? Domatesci salça yapmasın mı? Adam salatalık yetiştiriyor, turşu yapmasın mı? Bu da böyle bir şeye benziyor yani. Vergiler, şeyler aldı başını gidiyor. Herkes kendi içeceği kadar. Her hanede 3 kişi içse dediğimiz gibi yani bir ton şarap yapar. 650 hanelik bir köyümüz 20 ton, 20 ton da değil aslında. Bayağı bir abartılmış. Yok köy kuşatma altına alınmış. Yok ablukaya alınmış. Aylardan beri takip ediliyormuş. Uyuşturucu kaçakçılığı yapan yok. Sahte rakı yok. Şarap doğal bu. Kendi mayasından, kendi hamurundan oluyor. İçinde hiçbir katkı yok. Senelerden beri aynı durumla yüz yüze kalıyoruz. Yetkililerden buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz artık. Bu hakkımız var mı yok mu? 360 kilo bir vatandaşın hakkı var mı yok mu? En azından buna bir açıklama getirsinler. Vatandaş istem üstünde duramıyor. Ya var mı yok mu? Herkes diyor var olduğunu söylüyor. Kanunlarda da oluyor. Ama vatandaşın evinde 200 kilo şarap çıkıyor. Bunu dahi alıp götürüyorlar. Ve hiçbir şey de söylemiyorlar. Arkasından vatandaşa dava açılıyor. Gümrük muhafazadan avukatlar beraat alıyorlar. İtiraz ediliyor. Bir daha beraat, bir daha itiraz. Vatandaş avukat tutuyor. Ne yapacağını şaşırdı yani. Yetkililerden bu konuya bir açıklık getirilmesini istiyoruz.